Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ümit ettiğimiz milli uzlaşma için tarihi bir fırsat kapısı açacaktır.
Siyasetin gündemi M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıkladığı yüz maddelik yeni anayasa önerisi.
Biz kendi aramızda değerlendirerek.
AK Parti Grup Başkanı Naci Bostancı, teklifi memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. AK Parti'nin anayasa teklifine ilişkin yazım sürecinin de bitmek üzere olduğunu hatırlattı. Detaylarıyla birlikte bayramdan sonra kamuoyuyla paylaşılacağını söyledi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise Bahçeli'nin açıklamasını ve anayasa çalışmalarını Türkiye'nin gündemi bu değil diyerek eleştirdi. Kılıçdaroğlu çalışmayı gündem değiştirme çabası olarak gördüğünü söyledi. Milletin gündemi ekonomi dedi. Kılıçdaroğlu kendilerinin güçlendirilmiş parlamenter sistem odaklı bir çalışma yürüttüklerini söyledi. Millet İttifakı ortaklarıyla bu çalışmaların genel başkan yardımcıları düzeyinde devam ettiğini açıkladı. Benzer bir açıklamada Millet İttifakı'nın diğer ortağı İYİ Parti'den geldi.
Sayın Bahçeli'nin bu çağrısına peşinen söylüyorum. Red diyoruz. Bu ucube sistem değişmeli öncelikle. İyileştirilmiş bir parlamenter sistem istiyoruz.